Arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Miraç'la birlikte Slap Tower 4'ü bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Slap Tower 4 yani Şaplak Kulesi 4.
Başladın mı? Birlikte başlasana.
Sen başladın mı?
Başlamadım ben. Birlikte başlayalım dedim ya.
He? Aa, ben yanlışlıkla düştüm. Neyse, sen de kayda gir.
Son anda Muslera.
Arkadaşlar, ben oyunu bitirdiğim için böyle bir el veriyor arkadaşlar.
Olmuyor ya. Ay çık çık, ben özel sunucu gireceğim.
Bir dakika arkadaşlar, özel server gireceğiz. Özel çünkü full trollman dolu.
Hemen özel sunucu yapıyorum. Özel sunucu değil de bir kişilik sunuculara gireceğiz. Öncelikle internetimiz halay çekiyor. Oha, 30 tane şey açılmıştır. Hepsini kapat. Bunu da kapatalım, tamam arkadaşlar. Şimdi bağlantılara katıl diyeyim. Arkadaşlar ben girdiğimde size videoyu açacağım. Hemen bakayım.
Tamam, güzel. Ben bir sunucuya girdim. 4 3 kişi var.
Ay ben en baştan açacağım.
Oğlum gel gel, buna gel.
Ben kaç bitirdim direkt. Durdurma yokmuş. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ayaz'la Şaplak Kulesi 4 oynuyoruz. Ve şimdi başlıyoruz Ayaz, değil mi?
Evet arkadaşlar. Ben de şu anda kayıttayım. İkimiz de aynı anda video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, Ayaz arkamdayım. Biz arkadaşlar birbirimize vurmuyoruz.
Evet.
Evet Ayaz. Sen de geç. Ben de geçeyim. Birlikte sakin sakin gidelim. Dur. Birlikte birlikte birlikte. Beni bekle. Beklemiyor musun?
Sen gelirsin.
Arkandayım. Dur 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 dur.
Arkadaşlar oyunu bitirdiğim için şöyle kırmızı elimiz var. Miraç şöyle gördüğünüz gibi.
Az önce birlikte gidelim. Çok hızlı gidiyorsun. Arkadaşlar eğer Şaplak Kulesi videolarının devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar Şaplak Kulesi'nin devamını getirmemizi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
<clears throat> Dur.
Ve bildirimleri açmayı unutmayın ki attığımız videolardan haberdar olun.
Seni bekliyorum. Evet arkadaşlar. Bu video bittikten sonra yanda iki video çıkacak arkadaşlar. Onları da izlemeyi unutmayın.
Daha belki arkadaşlar şimdi size bonus olarak bir video daha gelebilir.
Evet arkadaşlar, bunun ardından direkt bir video daha çekebiliriz. Şaplak Kulesi 2.
Ben direkt arkandayım. Sarıda mısın sen? Bekle bekle birlikte gidelim. Sen git, ben de geliyorum.
Aa, tezgah düşüreyim mi?
Yok, gerek yok.
Tak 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 tak.
Abi basma lütfen. Abi video çekiyoruz.
Tamam tamam.
Oğlum beni de bekle lan, çok hızlı gidiyor.
Sen gelirsin.
Ben gelemem. Bekle de birlikte bitirelim.
Aa gel.
Ya gel. <laughs> Ya geçemiyor ama. Ya geçemiyor ama. Bana gel diyor. Peki dur ben geçeceğim de dur. Şuraya bir çıksana. Ya. Space tuşu. Bana çekiyor. Oğlum bu ne lan?
Hala orada mısın?
Space tuşu bas. Ya.
Arkadaşlar hala orada Miraç'ı görüyorsunuz. Sonunda gelmeyi becerdi arkadaşlar. Şöyle hop hop yürü yürü yürü. Hop gel gel gel. Hemen hemen hemen. Hop şöyle dokun.
Sen neredesin? Ben seni gördüm.
Arkadaşlar bir kez bile düşmeden oyunu bitiriyormuşuz.
Ben bilgisayarda olduğum için bir tek şanslıyım. Sen burada nasıl düşeceksin acaba? Çok merak ediyorum.
Nerede?
Hani o şey var ya.
Of ya. Çok sıkıntı yer ora.
Bela.
Arkadaşlar birazdan bela modu açılacak.
Bak düştüm bile şimdiden pembeye.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ama gri de bela modu açılıyor arkadaşlar. Yani en az 255 bin kez düşebiliriz.
Ben düşmeyeceğim ama. İnşallah düşmüyorum.
Bak.
Hayır.
Güzel.
Tamam çok düşme. Ya. Ya senin düştüğün yerde düştüm ya.
Nereye kadar düştün?
Bir yerde takıldım. Şey bekleyince açılıyor yani. O yerde bekleyemedim ya.
Oo, kim bana vurdu?
Aşağı mı düştün?
Evet.
Pembe. Bak, ada kız bana vuracak, kaçtım.
Bekle, o kız bitti. O kız bitti.
Bak benim arkamda, benim arkamda, o da düştü.
Bekle, benim eldivenim var. Elim var ya, o kızı nanayı getirir.
Ay arkamdan geliyor Ayaz.
Ya. Oğlum ben çok düşüyorum.
Bak bana vuracak bak. Bak. Hatta düşmedim. Ayaz bu kız da oyunu bitirmiş.
Ne?
Herkese şaplak atıyor bu çocuk. Çocuk çocuk. O kırmızı el var ya sendeki. O kahverengiye gelen herkes düşürüyor orada. Pusu kurmuş. Onu düşür. Şu an bak seni bekliyor. Ve arkadaşlar görüyor, ben şu an mavideyim.
Oh! Ya Trollman.
Ne oldu? Arkadaşlar Ayaz
Beni çok düşürdüler ya.
Ayaz troll manyak. Niye Ayaz'a troll yapıyorsunuz? Ne istiyorsunuz Ayaz'dan, değil mi? Ne suçu var, günahı var Ayaz'ın ya. Azo ben bela yerdeyim, gri renkteki.
Ne?
O gri renkteki bela yerdeyim.
Oğlum sen ne ara oraya geçtin?
Bak. Baksana anlarsın.
Arkadaşlar Miraç bela yerinde.
Buranın adını bir de Ayaz arkadaşlar, Ayaz'la bela yeri koyduk çünkü. Zor geçiliyor.
Ben de beklesene.
Ama ben bilgisayarda olduğum için tık tık geçeceğim.
Ben de beklesene.
Dur bekleyeceğim. Bak geçeceğim, geri geleceğim senin için. O eli alıp geleceğim.
Ben de aslında el var. Oyunu bitirdim de.
Hayır, kesin düşeceğim diyecektim, düşmedim. Direkt mavi atladım.
Miraç bitirmedi diye girdik. Of. Yok. Arkadaşlar cidden çok kötü bak. Şu kızı gıcık olacağım, bekle bak. Arkadaşlar o kızı düşüreceğim. Bak o kız yüzünden düşmedim ama. O kız var sandım orada.
Hayır arkadaşlar.
Ya.
Az ben buraya geçemiyorum. Birinci bela yerini geçiyorum ama ikinci bela yerinde düşüyorum durmadan. Ama hiç aşağı düşmüyorum. Direkt tık tık aynı yere düşüyorum.
Heh. Arkadaşlar şu maviye geleyim, içim rahatlayacak ya. Şu bela yerine...
Hayır. Griye düştüm.
Hı?
Birinci bela yerine düştüm Ayaz.
Bela yeri 1 kolay. 2 zor. Bela yeri 1. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bela yeri 1 tık tık yaptık. Şimdi bir de bela yeri 2'ye bakacağız.
Tak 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 tak.
Değil mi? Bela yeri 2 gerçekten çok sıkıntı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu bela yerini bitirirseniz bitiriyorsunuz oyunu. Ayaz arkadaşımız böyle bitirdi zaten. Ayaz bela yeri 1'e yine düştü. Az kala bitiriyordum biliyor musun? O kıza geleyim de bir tokat çakayım.
Arkadaşlar beni görüyorsunuz. <laughs>
O kız önümde.
Ağlayacağım. Bekle ben oraya geleyim. Ben de o tokat var, onu ağzına sıçacağım. Bak oğlum yanlışlıkla zıplama tuşuna basmayı unutuyorum.
Kız sakat. Lan zıplayamadım lan.
Bekleyin.
360 atarak geliyor.
Hiç risk yapmayacağım. Profesyonelce oynayacağım.
Tamam çok şaşırdım.
Hop. Güzel.
Yok şu an oradayım Ayaz bak.
Güzel. Tamam.
Az kala birinci yere düşüyordum Ayaz şuradan.
Beni beklesene.
Sen çok aşağıdasın.
Yanındayım oğlum.
Yanımdasın ama yanıma gelince düşeceksin.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Bela yerini geçtim. Birinci bak basit ama. Senin bela yerini nasıl geçtiğini izleyeceğim, tamam mı? Şu an o kız senin önünde. Değilmiş. Hadi biraz hızlı gel.
Arkadaşlar. Aha.
Görüyor musun beni?
Evet.
Dur ben bu kıza bir tane şaplığa koyacağım. İnat ettim düşüremedim ya.
Aa! Az kalsın en aşağı düşüyordum.
Ben de az kalsın kızı en aşağı düşürüyordum.
Tamam arkadaşlar.
Gıcık bu ya. Bu gıcık ya bu. Gıcık.
Güzel.
Gel.
Arkadaşlar. Bir dakika tamam. Şimdi.
İlk sen yap bela yerini.
Aga.
İlk sen yap, sen yapmayı biliyorsan senden biraz taktik alayım.
Tamam.
Yapamadım.
Aa, yapamadım. Griye düştüm.
Çok şey yaptığım için griye düştüm. Ya! Iy, ben de aynı yere düştüm ya. Orada o bloklara tutunamadım.
Tamam arkadaşlar. Bakın burada bir dinlenme yeri var. Hop güzel bak. Ama bak ikinci yer sıkıntı. Bakın arkadaşlar. Şu ana kadar geldim. Geldim.
O birinci bela yeri.
Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar birinci bela yerine geldik. Bakın burada hop hop. Birinci bela yeri kolay.
Bana baksana, bir tehlikeli bir şey yapacağım ben. Gördün mü?
Arkadaşlar son aşamadayız. Bakın size yüksekten fanatik bir şekilde göstereceğim.
O kız bitirmiş Ayaz. Orada bekliyor, bekliyor. Bloğu basmayı bekliyor.
Biliyorum.
Bizim gideceğimizi zannediyor, o da bloğa basacak. Bizi düşürmeyi planlıyor.
Biliyorum. Arkadaşlar başladım. Aga o kızı öldüreceğim. Beklesin o. Beklesin.
Ah.
O kızı...
Sana mı vurdu?
Evet.
O yüzden mi düştü?
Evet. Bitirdim yoksa arkadaşlar.
Oo, maviye düştü.
Güzel tam. İyi gidiyorum oğlum.
Aa, kız yok. Kız koltukta oturuyor.
Ham. Tam güzel bitireceğim. Bitireceğim.
Yo.
Kız koltukta değil.
Koltukta.
Tam ay işte koltukta bitireceğim arkadaşlar. O kız bana musallat oldu, o yüzden bitiremedim. Arkadaşlar o kız bana musallat oldu. Abi şaka yapıyorsun ya.
Düştün mü?
En son. Şaka şaka. Abi değil.
Üstündeyim bak. Gördün mü?
Gördüm.
Bela yeri birdeyim.
O şu griye bir geçsem. Griye geç.
Şu bela yerleri olmasa var ya çok güzel bitireceğiz.
Evet onun yerine düz bir yer olsa, ondan sonra bir kırmızı boşluk olsa onun.
Speedrun. Ay.
Arkadaşlar süperim. Herkes, tüm arkadaşlar görüyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir türlü bitiremedik ya. 15 dakika oldu. Senin?
Bu kadar olmuş.
Bela yeri 1'e aldık abi.
Bela yeri 2'deyim ben şu an hala. Ayaz bak, ben bela yeri 2'den bela yeri 1'in üstünü bak. Ben bak Ayaz bak.
Heh.
Bak. Ve orada bir dur, orada bir dur, orada bir dur. Sakın ilerleme bak. O dur. Bak, bak. Buradan bak, tam bak. Ayaz bir bak. Bak. Ben buradan buraya düşüyorum. Sen buradan maviye düşüyorsun.
He.
Oradan işte oraya düşmeye çalış ki bela yeri 1'i de geçmek zorunda kalma. Lan zıplayamadım.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Abi nasıl?
Bitiremedi. Zor oğlum orası.
Nasıl?
Yapmışsındır da yani zor yapmışsındır.
Birinci bela yerini aldık mı? Arkadaşlar benim bitirmişliğim var.
<clears throat>
Var da.
Bela yeri 4.
Bak bela yeri bir kolay bak. Arkadaşlar benim orayı bir kez şansa bala.
Ama sen bug'la yap. Nasıl biliyor musun bak. Sen o boşluğa çıktın. Sonra kadın ay dokundu. Sen boşluğa çıktın, sonra altına blok spawn oldu. Sen öyle bug'la yaptın. Durduk yere yapamadın sen.
Ah lan. 3.
Oraya böyle speedrun hızlı yapman lazım. Oğlum neden demiyorum, ben de arkandan geliyorum.
Oğlum orayı çok
Bak izle şimdi bak. Nasıl yapıyorum.
arkadaşlar orayı çok şey yapmamız lazım.
Allah yapamadım.
Böyle atlarken
Bak bak sen griye düşmüşsün, ben siyaha düşmüşüm.
ya
Oğlum daha oradan mı ya? <laughs> Bela yeri biri daha yapamadım. Oğlum sen nasıl yapacaksın ki?
git ya. Arkadaşlar bakın burada ben bir taktik biliyorum.
Ay.
Oh!
Evet arkadaşlar, Ayaz en aşağı düştü. Haberiniz olsun, Ayaz en aşağı düşmüş.
Arkadaşlar ben kaydı bir durduruyorum. Bitirdiğimde açacağım. Arkadaşlar ben bitiremedim. Ama aslında benim bitirmişliğim var. Elimdeki elden de görürsünüz arkadaşlar. Bitirince bu eldiveni veriyor ve bir tane gökkuşağı koltukta oturuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben zaten bitirmiştim.
Evet.
O yüzden en aşağı atladık arkadaşlar.
Miraç da bitirmişti. En aşağıya atladık. Evet arkadaşlar kaydı bitirelim.
Görüşürüz diyelim gel.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben sizi unutmayın.
Seviyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Mutlu kalın.
Görüşürüz.